Gel gel taşıma onu şimdi bulacağız orada.
Talat amcacığım nasılsın bugün? Moralin nasıl?
Çok çok iyi, çok iyi.
Heh. Bugünkü av günümüz
Mübarek ola.
mübarek ola. Limitleri aşmayın bak.
Evet.
Bak en büyük usta, avcı da orada.
Ben bıraktım orada.
Metin abim de hazırlanıyor ava.
<laughs> Yanmazsa da kimse.
Köpeğim de kendi başına avlanıyor orada. Yakalar getirir. Öyle adetleri vardır.
Belki bir kaç tane vuracağım şimdi.
Tuncer abi gitti domuz arama.
İnşallah.
Ürkütecek oradan şimdi. De şeye gitti herhalde.
Nedim?
Efendim.
Dersin Metin Usta Sultanı Çulluk bulmaya gitti.
Ne diyeyim abi? Söyle bakayım.
Sultanı çullukları arıyor dersin.
Sultan tamam abi.
Sultani olacak.
Metin abi kontak anahtarı üstünde.